Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta yani 7 Şubat 13 Şubat haftası bizleri neler bekliyor, burçlarımızı neler bekliyor? Birlikte bunun değerlendirmesini yapacağız. Bu hafta Merkür Retrosu'nda biliyorsunuz, ben size Merkür Retrosu ile ilgili geçen hafta hep 7 Şubat'ı bekleyin, karar almayın, 7 Şubat'ı bekleyin şeklinde beyanda bulunmuştum. Şimdi yine 7 Şubat haftasına geldik. Sakinliğinizi korumanızı istiyorum. Kararlarınızı alırken yine sakin olun. Ama eskisi kadar enerjinizi düşük hissetmeyeceğinizi, kendinizi daha iyi hissedeceğinizi bilmenizi isterim. Bu hafta gün be gün bizleri neler bekliyor? İsterseniz tek tek onlara değinelim. 7 Şubat Pazartesi günü akşam saatleri daha üretken hissedebilirsiniz kendinizi. Ve istedikleriniz konusunda da daha böyle kesin, net kararlı olabilirsiniz. 8 Şubat Salı günü yenilikçi ve farklı adımlar atmaya müsait bir gün. 7 Şubat'tan sonra yaptığımız her işte yaratıcılığımızı katabiliriz. Bunun nedeni ayın biraz da Boğa burcunda hareket etmesi olabilir. Sosyal ortamlardan kendimizi soyutlamak ve kendimizle baş başa kalmak isteyebiliriz. Yine sosyal çevrede beklenmedik bir takım olaylar, durumlar nüksedebilir. Kendimizi ifade etmekte biraz sıkıntı yaşayabiliriz, problem yaşayabiliriz ama bunları önemsemeyelim. Farkında olduğumuz her şeyi muhakkak çözebiliriz. Problem diye bir şey olmaz. 9 Şubat Çarşamba günü Ay Boğa burcunda hareket ediyor ve öğleden sonra da İkizler burcuna doğru hareket edecek. İşinizle ilgili değişik fikirler çıkabilir. Yeni bir proje söz konusu olabilir yine sizler için. Araştırma ve bilgi içeren çalışmalar yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz bir gün olduğunu düşünüyorum. Yine bugün güne kararlı başlıyorsunuz ve günün ilk yarısında bir takım sizi zorlayıcı olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunları da çok önemsememelisiniz diyorum. 10 Şubat Perşembe günü Ay İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam edecek ve gün içerisinde iş alanında zorlanmalar, sıkıntılar, problemler, işten çıkarılma gibi durumlar yaşayabilirsiniz.
Belki çok inandığınız konular hakkında ikileme düşebilirsiniz. Yine kafanız karışabilir. Duygularınızla ilgili böyle çok olağanüstü kararlar alma yoluna doğru gidebilirsiniz bir anda büyütüp. Bunların hepsi Merkür Retrosu'nun izlerinin devam etmesiyle alakalı. Ama bu haftadan sonra Allah'ın izniyle o sert tutum, o bizi biraz olsun safsatlayacak tutumdan uzaklaşmış olabiliriz. Bu hafta ilişkilere odaklanabilirsiniz. İlişkilerinizle alakalı ve maddi olarak bazı konularda net kararlar almak zorunda, hukuksal boyutta net kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. 11 Şubat Cuma günü Ay İkizler Burcu'nda yine hareketine devam edecek. Biraz sabah saatlerinde dikkatinizle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Yani dikkat dağınıklığı olabilir. Aldatılmalara karşı temkinli olabilirsiniz ama buna karşı da istediğiniz kadar temkinli olsanız da siz konuşmalarınıza dikkat edin, davranışlarınıza dikkat edin derim. Plüton'la Merkür arasında gerçekleşecek olan kavuşum da yine yeni fikirlikler, yenilikler, yeni durumlar, yeni kararlar gündeme gelebilir birleşmesiyle. Yani gün genelinde duygusal bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bunlarda da biraz daha sakin, daha dingin, daha ılımlı, daha olumlu olmaya çalışalım. 12 Şubat Cumartesi günü Ay İkizler Burcu'nda hareket etmeye devam ediyor. Gecenin ilk saatlerinde Ay Yengeç Burcu'na geçecek ve duygularınızla biraz mantığınızı bırakıp duygularınızla hareket edebilirsiniz. Duygu karmaşası yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerde beklenmedik patlamalar söz konusu olabilir. Sevgi, saygı ve şefkat duygularından uzak durumlar söz konusu olabilir. Aceleci ve sert davranışlardan kaçınmalısınız. Hafta sonu pazar günü ise bizi duygusal olarak yoğunluklar tekrar ele geçirebilir. Çünkü Ay Yengeç Burcu'nda ve ailenizle, ilişkilerinizle ilgili aynı anda aynı sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu biraz size yorgunluk verebilir. Dolayısıyla daha böyle dingin, daha dik durmanızda fayda var diyorum. Bu hafta gün be gün yaşayabileceğimiz şeyleri kısaca özetleyebilirsek bunlar. Şimdi burçlarımıza geçelim. Evet, bu hafta yani 7 Şubat 13 Şubat haftası, Sevgililer Günü'nden bir gün önce bu haftayı biz Sevgililer Günü'nü görmeden nasıl geçireceğiz sevgili burçlar? Şimdi birinci evimiz sevgili koçlar. İlk önce size değinmek istiyorum. Maddi olarak değerlendirmeler yapabilirsiniz. İhtiyaç İhtiyaçlarınız doğrultusunda değişik kararlar alabilirsiniz. Gerçeklerle yüzleşebilir, gerginlikler yaşayabilirsiniz. Duygusal konularda sağlam bir yol alıp sürpriz gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Size tavsiyem Merkür Retrosu'nun etkisinden kurtulunduğu için biraz daha böyle enerjiniz artabilir, sağlam adımlarla ilerleyebilirsiniz. Sakin olmalısınız diyorum. Sevgili boğalar, bu hafta Boğa burcunu üzen, zorlayan birçok insanın sıkıntısıyla karşı karşıya kaldı boğa burçları ve onların hedefi halindeydi. Ama bu hafta tamamen güçlenerek çıkacaksınız ve enerjiniz yükselecek boğa burçları. Kendinizi daha iyi, daha heyecanlı, daha ılımlı hissedeceksiniz. Görsel olarak da boğa burçları bu hafta saçını kestirebilir, saç rengini değiştirebilir. Görsel olarak birçok değişikliğe neden olabilir boğa burçlarında bu hafta. Yeni bir imaj kendinde yaratabilir diyebilirim. Kariyerinizle de ilgili güzel durumlar, işlerle ilgili güzel durumlar, sürprizler yaşanabilir. Duygusal olarak da uzun zamandır yaşamış olduğunuz kararsızlığı tamamen bırakabilirsiniz. Çünkü evren bu hafta ve bundan sonraki zamanlarda da Boğa burcunun lehine çalışıyor diyebilirim. Sevgili ikizler, bu hafta düşmanlarınızla yüz yüze gelme, yüzleşmeler söz konusu, maskelerin düşmesi söz konusu olabilir. Eğitim hayatında ve iş hayatında yaşamış olabileceğiniz bir takım gerginliklerden dolayı huzursuz hissedebilirsiniz kendinizi. Yine birlikteliğiniz varsa eşiniz ve eşinizin çevresiyle ilgili bir takım sürtüşmelerin içerisinde bulabilirsiniz kendinizi sevgili ikizler. Bu hafta duygusal ve manevi olarak karar verme haftası. Sizler de artık net bir karar vermeli ve verdiğiniz karardan ötürü ona göre yol almalısınız. Retro evet biraz ikizleri de yordu ama daha güçlü olacağı bir döneme girdi diyebilirim İkizler Burcu. Sevgili yengeçler, bu hafta duygusal olarak biraz zorlanacağınız bir hafta diyebilirim yengeç burçları için. Zaten Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyeceği için İkizler ve Yengeç Burcu'nda bir takım ikilemler, duygu karmaşası söz konusu. Bunları da hafif atlatmanızı dilerim. Maddi olarak da kendinizi çok zorluyorsunuz ve sıkıntılar yaşanabilir sevgili yengeçler, sizler için diyorum.
Bu hafta aldığınız kararlarla belki birçok insana tuhaf gelebilir bir anda böyle bir karar alıp ve onun arkasında durmanız ama bu hafta dik olduğunuzu, net olduğunuzu herkese kanıtlayacağınız bir hafta olabilir diyebilirim. Bence hiç moralinizi bozmayın. Her şeyin sizin ve evrenin hayrına olmasını dileyin ve yolunuza devam edin derim. Sevgili aslanlar, belki bu hafta en çok zorluğu sevgili aslanlar yaşayacak. Aslanların bu hafta zorlandığı bir hafta diyebilirim. Birlikteliğinde bazı sorunlar büyüyebilir. Kariyeriyle ilgili bir takım bazı işlerde zorlanmalar, tutulmalar, sıkıntılar yaşanabilir. Aslında sizin şöyle yapmanız lazım. Özel hayatınızla iş hayatını birbirine karıştırmamanız gerekiyor bu süreçte. Ve bunun için gerekli özen ve itinayı göstermelisiniz. Tabii ki bu yorucu durumlar, yaşanılan tatsızlıklar sizi sağlıksal etkileyebilir. Bunun için de dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Sevgili Başaklar, bu hafta Başaklar aslında geçmişten gelen birçok olay ve problemlerden dolayı kendilerini çok sıkışmış, yorgun ve zorda hissedebilirler. Yine geçmişten gelen bir takım hukuksal olaylarla dolayı uğraşmak zorunda kalıp ve karşı karşıya kalabilirler. Hukuksal boyutta sıkıcı bir hafta gerçekten sevgili Başaklar için ama hafta sonuna doğru sosyalleşme ve çevrenizde sevdiğiniz insanlarla vakit geçirme biraz olsun kafanızı dağıtmanıza neden olabilir diyorum sevgili Başaklar. Duygusal olarak da size bir sürpriz yapılabilir ve bu sürprizden dolayı kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Sevgili teraziler, terazi burçları bu hafta maddi olarak ve duygusal olarak biraz kendini çevresiyle kenetlendiği bir haftaya giriyor. Yine çocuklarının sağlık problemleriyle ilgili gayrimenkul değiştirmeyle alakalı maddi olarak kazançlarınızı yine finansal boyutta işleme almayla alakalı bir takım çalışmalarınız söz konusu olabilir sevgili teraziler. Kendinizi çok yormamalısınız. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz diyorum. Ama bu hafta biraz terazi burçları için aile ve aile bireyleriyle alakalı zorlayıcı bir süreç olabilir. Sevgili akrepler, sizler de yine aile büyükleriyle ilgili, ebeveynlerinizle ilgili, özellikle ailedeki büyük insanlarla alakalı, büyük kimselerle alakalı bir takım durumlar yaşayabilirsiniz. Aslında bunların hepsi sizin iyiliğiniz için, ebeveynlerinizin size yapmış olduğu uyarılar ve ikazlar. Bunları lütfen dikkate alın.
Çünkü sizi düşündükleri için aileniz size bazı konularda baskı yapabilir. Biraz daha böyle esnek olmalısınız. Sizler de bu konuda onların iyi niyetinden ufacık da olsa şüphe etmemeniz sizi daha rahatlatacaktır diyorum. Siz de yine terazi burçları gibi gayrimenkul olayında değişikliğe gidebilirsiniz. Yani ev değiştirebilirsiniz. Başka bir yerde yaşama ihtiyacı duyabilir. Küçük seyahatlerde bulunabilirsiniz. Sevgili yaylar, bu hafta sizlerin yapmış olduğu işlerle, iş ortaklıklarıyla alakalı bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Parasal olarak ödemeniz gereken şeyleri evet ödeyeceksiniz ama bir takım zorlanmalar da yaşayacaksınız diyebilirim sizler için. Hafta sonuna doğru birlik ve beraberliğiniz artacak ve kafa uyumunuz sanki daha böyle uyumlu, daha rahat olduğunuz bir döneme doğru gireceğinizi gösteriyor. Evet sevgili oğlaklar, sizler de bu hafta enerjinizin arttığı bir haftadasınız. Yalnız parasal konularda zorlanabilirsiniz. Hukuksal olaylarla alakalı karşı karşıya kalabileceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Bu hafta kazalara dikkat edelim sevgili oğlaklar ve yine hakkınızda yapılan bir takım dedikodular, sizi üzen, yoran durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. İlişkinizde de ayrılmalar, bitişler, hüsranlar söz konusu olabilir. Tavsiyem bu hafta böyle biraz daha siz de yaşamış olduğunuz olumsuzluklara karşı güçlü durup kendinizi daha böyle mutlu hissedeceğiniz bir takım uğraşlarla uğraşmanızdır. Bunun için terapiler, kendinize dinlendirici nefes terapileri yapabilirsiniz. Yine bir takım ritüeller yapabilirsiniz ve kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz diyorum. Sevgili kovalar, bu hafta kariyerinizle ilgili bazı sıkıcı durumlar söz konusu olabilir. Akışta kalalım lütfen. Aile büyükleriyle ve çocuklarınızın sağlığıyla ilgili yine bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda da bir takım sürpriz görüşmeler, geçmişten gelen aşklarınıza karşı cesaretinizi toplayıp telefon açıp aniden nasılsın, seni özledim, seninle görüşmek istiyorum diyebilirsiniz. Yani kova burçları bu hafta cesaretini toplayıp yapmak istediği şeyleri yapabilir. Son olarak sevgili balıklar. Sevgili balıklar, sizler de Merkür Retrosu ile ilgili bir takım sıkıntılar yaşadınız ama bu senenin şanslı burcu olduğunuz için bu hafta yavaş yavaş üzerinizdeki sıkıntı gidiyor. Lütfen problemler karşısında yine sakinliğinizi koruyunuz ve hafta sonunuza doğru sürpriz ilişkiler yaşayabilirsiniz.
Siz de rahatlayacağınız ve kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Siz de yine geçmişte yaşamış olduğunuz ya da geçmişte birlikte olmak istediğiniz bir insanla tekrar bir araya gelme ihtiyacı duyup ona telefon açıp ya da merhaba diyebilirsiniz. Karşılaşabilirsiniz yani. Ama bazı bir takım çalışmalar ve sosyal aktivitelerde de lütfen balık burçlarına tavsiyem sakinliklerini korumalarıdır. Sakin olun, dingin olun ve biraz akışta kalın derim sevgili balıklar. Arkadaşlar bu hafta burçlarımızı tek tek değerlendirdik. İnşallah hepsi güzelliklerle, olumlu, huzurlu, mutlu duygularla size geri dönüş yapar. Her şey söylediğimiz gibi olur. Zaten haftalık olarak size bütün burç yorumlarını, gökyüzünün durumunu ve gökyüzü durumuna göre yapmanız gereken ritüeller, olumlamalar, bunları elimden geldiğince paylaşıyorum. Esmalarınızı yine elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmanızı ve takipte kalmanızı istiyorum. Her hafta olduğu gibi, bu hafta olduğu gibi her haftada size burçlarımızı ve burçlarımızın bize getireceği durumları izah edeceğim. Zaten farkında olduktan sonra üstesinden gelinmeyecek hiçbir problem olmayacağını düşünüyorum. Bu haftada hepimize sağlık, mutluluk, huzur, başarı, her anlamda bolluk ve bereket getirsin inşallah. Hepinize tekrar kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.